Değerli konuklar merhabalar. Online eğitimimize hoş geldiniz. Legrand Türkiye Grubu Ülke Pazarlama Direktörlüğü Eğitim Birimi olarak bugün sizlerle BTicino Grup firmamızın Classia e, serisi anahtar priz ürünlerini inceleyeceğiz. Dilerseniz eğitimimize başlayalım. Evet, bugün sizlerle birlikte mükemmel İtalyan tasarımının akıllı ve yalın anahtar priz grubu olan Classia serisini göstermek, tanıtmak ve teknik bazı detaylarına değinmek istiyorum. Uzaktan kontrol imkanı, senaryo kontrolü, sesle kontrol, planlanabilir programlar gibi e, akıllı özellikler sunan anahtar priz ürünümüzden e, bahsedeceğiz değerli konuklar. Evet, e, yalın tasarımıyla yaşam alanlarımıza e, estetik, seçkin bir ambiyans katacağına e, emin olabilirsiniz. E, dokunma hissini en üst düzeyde tutan ve bunu en son anına kadar size hissettiren sade, keskin hatlarıyla elit tuş yapısıyla da destekler e, niteliktedir e, Classia serimiz. Burada çerçevelerin dış kenarlıklarını göstermek istiyorum. Dört farklı seçenekte siz değerli kullanıcılarımızı farklı renk çerçeve yapısında e, premium görünüş katan dış kenarlık tasarımı sunulmaktadır. Hacim kazandıran kavisli düğme tasarımını yalın e, ve keskin hatlı çerçeve ile oluşturduğu kontrastla tamamlanan modern görünüm sunmaktadır. Altta hafif kavisli düğme yapısını göstermekteyiz. E, tabii ki burada ışıklı ve ışıksız kullanım ile de zenginleştirilebiliyor bir tasarımla sizlere sunuluyor. E, sunuda da görüldüğü üzere değerli konuklar. Evet, on altı farklı renkte çerçeve rakiplerine rastlayamayacağınız soft, iddialı, birbirinden çarpıcı tonlarla bir anahtar tasarımından ve duruşundan daha fazlasını e, sunacağına emin olabilirsiniz değerli konuklar. Evet, daha yalın ve daha akıllı olarak Classia'yı e, tanımlıyoruz. Devam edelim. Yalın tonlara sahip anahtar seçeneklerimize bakalım. Birbirinden özgün ve oldukça elegan bir görünüme sahiptir. Koyu ve açık tonlara sahip anahtar grubunu görmekteyiz. Farklı tonlarda her ortama ayak uyduracak ve uyumlu bir ürün olacağına e, emin olabilirsiniz. Beyaz, krem, moka ve siyah renk seçeneklerini e, dış kenarlıklarıyla da gövde rengiyle aynı. Tabii ki e, tuş kapakları farklı renklerde olduğunu görmekteyiz çerçevelerden. Burada ise renkli konseptteki içinizi açacak renk skalasına sahip anahtar grubumuzu görmekteyiz. Renk tonlarından da anlayacağımız üzere tok ve emin duruşunu bize uzaktan da hissettirmeyi başarıyor. Metalik titanyum olsun, e, Sienna Soft olsun, metalik mavi ve Terra Soft e, İtalya'nın e, güzel e, renklerinden, coğrafyasından esinlenerek oluşturulmuş bir e, ürün ailesinin renk skalası. Evet, ek olarak çerçeveli modellerimize de bakalım. E, burada görmekteyiz. Satin beyaz, krem, buz beyazı ve siyah renklerini de e, inceliyoruz. Çarpıcı olarak geçen renk modellerinde koyu ve açık tonlarda dört tipte olduğunu görmekteyiz. Dış çerçeve kaplaması da burada farklı renkte eklendiğini e, söylemek istiyorum. Yani beyaz renkte altın çerçeve, beyaz e, çerçevede krom dış kenarlık, e, siyah çerçevede ise nikel dış kenarlık, e, siyah e, diğer siyah anahtar ürünümüzde ise altın dış kenarlık olarak farklı farklı dış kenarlık çerçeve renklerinin kombinasyonunu sağlayabiliyorsunuz, oluşturabiliyorsunuz. E, tüm modüler sistemler için İtalyan ve Avrupa standardına uygun akılcı ve çözüm odaklı yapısıyla her zaman kolaylık sağlayacaktır. E, Classia serimiz iki ve üç modül separatörsüz, yani tuş aralarında e, ayırıcı olmayan modelini e, söyleyebilirim değerli e, konuklar. Hemen burada görmüş olduğumuz üzere İtalyan standart, arada herhangi bir plastik ayırıcı yok. Gördüğünüz gibi Avrupa standardına uygun doksan derece yönlendirilebilen e, geçmeli bir e, sistemler için kullanım kolaylığı da sağlıyor. Yatay dikey kullanıma uygun on modüle kadar geniş bir yelpazede de sunması nadir sayılan özelliklerden diyebiliyoruz. E, değerli konuklar, burada geçmeli sistemlerde Avrupa standardına uygun uygulama şekillerini görüyoruz. Kombinasyonlarımıza devam edecek olursak yedi modüle kadar olan İtalyan standardına uygun anahtar tiplerini görmekteyiz. Modüler sistemler için bu tip modeller işinize fazlasıyla yarayacaktır diyoruz. Ee, burada ise yine kalite hissiyatının en üst seviyede olduğu ve zorlu koşullarda e, uyumlu, rahat, ergonomik bir montaj e, ve uygulama imkanı sunmaktayız. E, bu tecrübeyi farklı standartlar, farklı standart dilleriyle de harmanlayarak siz değerli müşterilerimizle buluşturmaktayız değerli konuklar. Burada alçıpan duvarlar için e, alçıpan duvarlar için dahi betondaki kadar güçlü ve sert tutunma kabiliyetini kaybetmemektedir. Dayanıklılığını arttıran metal gövdesi daha sağlam bir montaj imkanı sunmaktadır diyoruz. Evet, burada tırnaklı kaide e, imkanı ile üst düzey hizalama ve yüksek e, dayanıma sahip özel malzeme içermektedir. Çoklu uygulamalar için inovatif tasarım anlayışıyla geçme sistemi imkanı sunmaktadır. E, sabitleme tırnakları da e, güçlü tutunma imkanı sunmaktadır diyoruz burada e, Classia'da değerli konuklar. Seçim tablosuna bakalım. Avrupa standardına uygun uygulama çeşitlerini e, alttaki tabloda görebilmekteyiz. Sayısız modül ve aksesuarı ile büyük bir kolaylık sağlamaktadır. Çerçeveler, modül sayıları, E, vidalı uygulamalar, yani vidalı uygulama derken alçıpan ve beton duvarlar için diyoruz. E, her iki duvar tipine de e, uygundur. İki yüzey tipine de uygundur. Tırnaklı uygulama ise beton duvarlar için uygundur olduğunu burada e, dipnot olarak düşebiliriz değerli konuklar. İtalyan standardına uygun uygulama şekillerinin çerçeve modül e, sayısı gibi geniş yelpazede çeşitlilik sunulmuştur. E, gördüğünüz üzere e, burada İtalyan standardı, yani separatörsüz çerçevelerde ve tuş e, modül sayısı, yani tuş kapağı modül sayılarını görmekteyiz. yedi modüle kadar, yedi tuşa kadar, e, tuş kapağına kadar e, birden e, iki, üç, dört ve yedi olarak e, sıralı bir şekilde artabilmektedir, konfigüre edilebilmektedir değerli konuklar. Evet, burada akıllı elektrik sistemi Classia'da with Netatmo dediğimiz e, ürün ailemizle birlikte akıllandırılabiliyor. Geleneksel anahtar prizler, e, BTicino diğer serimizde olduğu gibi, yani Living Now serisinde olduğu gibi Classia'da da e, mümkün. Uzaktan kontrol, senaryo kontrolü, sesle kontrol ve planlanabilir programlar ve tabii ki taşınabilir cihazlarımızdan Home Plus kontrol uygulamasıyla e, bu geleneksel dokunarak olan kontrolü uzaktan istediğimiz noktadan uygulama sayesinde veya sesli komut asistanları sayesinde veya programlayabildiğimiz senaryoları oluşturabiliyoruz. Evet, evimizi izlemek artık daha da kolay oluyor tabii ki taşınabilir e, cihazlarımızla. E, aynı zamanda Apple Siri, Google Home ve Amazon Alexa sesli asistanları aracılığıyla da kolayca kontrol edilebildiğini az önce de bahsetmiştik. E, burada Classia with Netatmo ibaresiyle evinizin herhangi bir elektrik tesisatını, kablolamasını değiştirmeden e, mekanizmaları akıllı bağlı çözümler dediğimiz e, sistemlerle değiştirerek e, aynı hali hazırdaki Classia veya Living Now ürünlerinizi e, akıllı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. E, sıcaklık kontrolü akıllı telefonunuzu e, kullanarak evinizin içindeki sıcaklığı uzaktan kontrol edebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz. Aydınlık düzeyi kontrolü ise dilediğiniz şekilde aydınlık düzeyini ayarlayıp dilerseniz bağlı dimmer ile mekanik olarak, dilerseniz akıllı telefonunuzu kullanarak Home Plus kontrol uygulaması üzerinden uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Enerji yönetimine gelecek olursak tüm sistemin e, tüketim verilerini izleyebilir ve tüketiminiz belli bir değere ulaştığında önemsiz yüklerin e, tüketiminizi durdurabiliyorsunuz. Enerji tüketim kontrolü akıllı telefonunuzu evinizin ya da cihazlarınızın elektrik tüketimini görmek için kullanabilirsiniz. Ayrıca enerji tüketiminde limit aşımını önlemek için bildirimler de alabiliyorsunuz. E, kablosuz kontrolde ise istediğiniz zaman aydınlatma, perde, panjur gibi, priz gibi kablosuz cihazları ekleyebilir. E, ya da var olan kablosuz Anahtarların yerlerini değiştirebilirsiniz değerli konuklar. Alarm bildirimleri, herhangi bir hata durumunda uygulamadan bildirim alabiliyorsunuz. Home Plus kontrol uygulaması ile akıllı elektrik sisteminizin tüm fonksiyonlarını iOS veya Android tabanlı mobil cihazlarınızdan, e, evden veya dışarıdan kontrol edebilirsiniz. E, neler yapabilirsiniz? E, sekiz farklı senaryo, giriş çıkış, gündüz gece ve özelleştirilebilir dört farklı senaryo çalıştırabilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz. E, ikinci olarak aydınlatma, perde, panjur, prizlerin ve termostatların durumunu görüntüleyebilir ve kontrol edebilirsiniz. Üçüncü olarak Smarter termostatı e, basit ve sezgisel olarak kullanabilirsiniz. Dördüncü adımda ise toplam ev tüketimini kontrol edebilirsiniz. Ee, devam edecek olursak beşinci e, maddede ise yük ve sistem durumu hakkında bildirimler alabilirsiniz. Son olarak ise elektrik kesintisi önleme için yük önceliğinizi tanımlayabilirsiniz diyoruz. Akıllı elektrik sisteminde ne kadar zenginleştirilebilir olduğunu içeriğini e, görüyoruz. Değerli konuklar. Home Plus Kontrol herkesin ulaşabileceği tek bir uygulama. E, ücretsiz bir şekilde indiriyorsunuz E, ilgili uygulama marketlerinden ve haliyle evinizdeki tüm e, az önceki de saymış olduğumuz fonksiyonlara sahip olabiliyorsunuz, erişebiliyorsunuz. Classia serisinin teknik bilgilerine değinmek istiyorum. Neler var? Anahtar grubunda altı tipte çeşit mevcut. Ne kadar fonksiyonlu ve iddialı, akıllı olduğunu burada görebilmekteyiz. E, klasik anahtarlar, geleneksel led butonları, iki kutuplu anahtarlar, hareket dedektörleri, dimmerlar ve e, jaluzi kumanda anahtarı olarak sıralayabiliriz. Anahtar grubu etrafında e, döngüsel olarak bunu ifade edebiliriz. E, evet, siyah ve beyaz renk seçeneği olduğunu da burada aktarmak istiyorum. Anahtar grubunun fiziksel dayanım seviyelerini de görüyoruz. Koruma sınıfı gibi, mekaniksel e, dayanım gibi birçok özelliğini görmüş olduk. Slide'daki ikonlara, e, ikonlardan da e, bahsedecek olursak polikarbonat e, gövde, daha sonra gördüğünüz gibi geri dönüştürülebilir K sıfır dört e, mekanik darbe dayanımı, I P, e, I P kırk e, dediğimiz e, koruma sınıfına sahiptir. Alev iletmeme ve ultraviyole ışınlarına da dayanıklı bir e, dış materyale sahiptir e, değerli konuklar. Devam edelim. E, aynı şekilde burada da yer alan diğer anahtar tiplerindeki özellikler e, bu şekildedir. Özelliklerimiz ne yer alıyor? Burada ise led butonlarının teknik bilgi ve opsiyonlarını görüyoruz. Bir hayli geniş bir olanak sunmaktadır. Banyo anahtarları olarak da üç ve dört devreli e, modüle sahip tipleri mevcuttur. Tabloda iki ayrı referans koduyla görmekteyiz değerli konuklar.
Hareket dedektörünün de akılcı çözümlerine bakalım. Siyah beyaz renkleriyle bürünmüş iki renk seçeneği ve zaman ayarı gibi birden çok kolaylık sağlayan özellikleri bünyesinde barındırmaktadır. E, halojen free özelliği de burada yer alıyor. Hareket dedektörünün lamba seçim tablosuna bakalım. Ortam ve koşullar göz önünde bulundurularak seçimleri yapılmaktadır. L E D, halojen ve benzeri tipler, e, mevcuttur diyoruz. Hareket dedektörü, devre şeması, algılama mesafesi gibi değerleri grafiksel olarak, e, burada ekledim. Her, e, şöyle hareket dedektörü üzerinde üç seçenek, e, ile ayar ve bağlantı kolaylığı, e, sağlayan uygulamalar mevcuttur diyoruz değerli konuklar. Hareket dedektörü montaj uyarıları da beş adımda kolay bir şekilde izlenerek yapılabilmektedir. Bu düzenle montajını gerçekleştirebilirsiniz. beş adımda, e, gayet, e, yalın ve açık bir şekilde belirtilmiştir diyoruz. Mekanik, e, kitlemeli jaluzi kumanda anahtarlarının siyah ve beyaz versiyonları mevcuttur. Enversör tipli jaluzi kumanda anahtarının da siyah ve beyaz çeşitleri de mevcuttur diyoruz burada. E, değerli konuklar, halojen free olduğunu da yine, e, değinmek istiyorum. Önemli bir özellik, detay. Yani yansa dahi ortama zehirli bir, e, gaz yaymıyor değerli konuklar. Dimmer, dimmer'larda aynı şekilde iki renk ve iki farklı tipte, yani rotatif ve universal, e, çeşitleri tabloda yer aldığı gibi fonksiyonel olarak mevcuttur diyoruz dimmer'larda da. Rotatif dimmer'ın lamba seçimi de iki yüz otuz volt ve yüz on volt olarak maksimum ve minimum değerler baz alınarak ortalama ve ampul tipine göre seçimi yapılabilmektedir diyoruz. Aynı üründe birbirinden farklı tipte lamba aynı anda kullanılamaz dipnot olarak, bu da önemli bir detay olarak, e, burada, e, bahsediyoruz. Devam edecek olursak, e, rotatif dimmer'ın, e, montaj şekli ve devre şemasını görmekteyiz. üç adımda montajı kolay bir şekilde yapılmaktadır değerli konuklar. Evet, Universal Dimmer'ın da yine diğer versiyonlarda olduğu gibi lamba seçimi tablodaki gibi yapılmaktadır. Yine, e, aynı üründe birbirinden farklı tipte lamba aynı anda kullanılamaz diyoruz. Dipnot burada da karşımıza çıkıyor değerli konuklar. Universal Dimmer'ın da montaj ve devre şemasının montaj şekli ve led butonu olarak kullanım yapısı görüldüğü üzere, e, burada yer alıyor. Basit yapıda sade bir şekilde yer almakta. E, Universal Dimmer montaj ve devre şeması, devre şem-, e, dimmer olarak kullanımı ve led buton olarak kullanımı buradaki, e, devre şemasındaki yönergelere göre yapılabilmektedir diyoruz değerli konuklar.
Priz grubunun ne gibi e, çeşitleri ve hangi standartlarda e, modelleri mevcut buradan anlamaktayız. Siyah ve beyaz olmak üzere iki renk grubunda seçim yapmak mümkündür. Anahtar grubunda olduğu gibi. U S B şarj cihazı içinde aynı çoklu versiyonlar mevcuttur. Type-C ve Type-A gibi soketlere sahip priz yapısı yine, e, iki renk olmak üzere seçim yapabiliyoruz değerli konuklar. U S B şarj cihazlarının renk ve teknik özelliklerinin seçim tablosu Type A ve Type-C ve sadece Type-C tipi olarak iki tipte yer almaktadır. Yine, e, detaylar, yani teknik özellikler yer aldığı üzere, e, I P koruma sınıfı, K, mekanik darbe dayanım değeri, halojen fri, alev etmeme, U V koruma, polikarbonat gövde derken sert bir, e, materyale dış gövdeye sahip sağlam bir yapıda yer alıyor değerli konuklar. T V prizleri, yani T V ve uydu prizleri veya T V sat diyoruz. E, dört çeşit olduğunu görebilmekteyiz. Farklı renklerde sunuluyor. E, uzun bir seçim tablosu bulunuyor. Televizyon ve uydu prizleri için siyah beyaz renk, e, olmak üzere iki renk seçeneği sunuluyor. Data ve telefon prizlerinin de yine burada olduğu gibi kombinasyon seçeneklerini görmekteyiz. Ee, örneğin R J on bir telefon prizinde sadece beyaz renk, e, seçeneği sunulurken Cat altı A data prizinde ise siyah renk seçeneği sunulmuştur. Bu şekilde talebe göre seçim yapılabilmektedir. Otel çözümlerinde de bir hayli geniş çerçevede ürün çeşitliliği sunulmuştur. Classia ürün ailemizde termostatlardan görsel ve işitsel uyarıcılara ve enerji saver dediğimiz gibi akıllı ünitelere ulaşmak mümkündür otel çözümlerinde kullanılan ekipmanlarda. Energy Saver'dan kısaca bahsetmek istiyorum. Ön-, öncelikle, e, anahtarlık veya akıllı kart ile bütün ev ve otel odalarından dışarı çıkarken hali hazırda çalışır halde bırakılabilecek cihazların ve aydınlatmaların enerjisini keserek güvenlik ve tasarruf imkanı sağlamaktadır. Yine burada gördüğünüz üzere siyah ve beyaz olmak üzere iki renk seçeneğinde yer almaktadır. E, mekanik yapıdaki, e, anahtarlı Energy Saver ürünümüz. Energy Saver'ın montajı ise beş adımda görüldüğü üzere gerçekleşmekte. Öncelikle kaide ve tuş, tuş montajı, ardından çerçeve ve kartlık sisteminin en son e, monte edilmesiyle beş adım gibi kısa bir uygulama aşamasında montajı yapılmaktadır diyoruz Energy Saver'ın montaj şeklinde. Energy Saver kartın iki tipte genişliği mevcuttur. Birincisi kırk beş milimetre genişlikte, ikincisi elli dört milimetre genişliğinde yer almaktadır diyoruz e, Energy Saver ürünümüzde. Termostata gelecek olursak da iki renk seçeneği ve referans kodu yardımıyla tabloda gördüğünüz R W ile başlayan kod yardımıyla seçim yapıp temin edebilirsiniz. sekiz amper iki yüz elli voltluk değerde satışa sunulmaktadır. İki modüllük yer kaplıyor. E, ve diğer teknik e, özellikleri de alttaki ikonlarla belirtilmiştir değerli konuklar. Termostat sıcaklık kontrol anahtarının da e, montaj şekli gördüğünüz üzere basit ve hızlı bir şekilde yapılabilmektedir. E, iki adımda Gayet de anahtar grubunda, priz grubunda olduğu gibi termostat anahtarımızda da aynı şekilde basit bir şekilde yapılmaktadır. Değerli katılımcılar, dinlediğiniz için teşekkürler. Legrand Türkiye grubu olarak e, online eğitimimizi tamamlıyoruz. Ekranda görülen mail adresime mail atabilirsiniz. Sorularınız hakkında info mail adresimiz ve teknik destek hattı numaramız, Legrand Inform, Estap, Bticino sosyal medya hesaplarımız ve YouTube kanalımız Legrand Türkiye T V yazarak abone olup bildirimlerinizi açarsanız bu ve buna benzer içeriklere istediğiniz zaman istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Ee, dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Ee, sağlıklı günler dileriz değerli konuklar.